Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geldik. Mekandayız. Morun yanındayız. İçinden geçmeye bakalım şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Ufak bir hatırlatma. Ufak bir kamu spotu, ufak bir bilgilendirme. Videonun içerisinde küfür olacaktır. Muhtemelen. Müsait bir ortamda değilseniz sesi kısarak izlemenizi öneriyorum. Kendime de bol şans diliyorum. Dedeciğim üzmüyorsun bugün. Biraz farm yapacağım. Farm yapmayı özledim. Bonus kovalamayı özledim. Ödeme kovalamayı özledik. Geldik bakalım şansımızı bir tık farmda denemek istiyorum. Umarım boş geçmezsin. Umarım güzel ekranları, çarpanları, ne bileyim bonusları vesaire bizden esirgemezsin diyeceğim de şu zamana kadar daha bir şey görmedik. Şöyle kırmızı, mavi belki üstüne çarpan gönder lan dede buraya çarpan. Bak çarpan! Amına koydum yetmez bir tane daha at. Ver! Amına koyayım olur. Olur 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 sıkıntı yok. Güzel. 7200 tertemiz kılçıksız 7200 hem de biraz daha zorlamaya devam o zaman dedi. Farmdan dedenin üstüne gitmeye devam. Üzmez herhalde, eşek değildir ya. Yani eşekse de kendi bilir ama üzmemesini temenni ediyorum. Ama ekranları bu şekilde kötü gelmeye devam ederse sıkıntı. Hadi dede bomboş geçiyorsun dede. Bu kadar da boş geçilmez dede. Gözünü sevdiğim hadi. Ne patlama yapıyorsun ne de herhangi bir şey yapıyorsun. Çarpan gelebilir mi? Yok. Bomboş var ya. Harbiden bomboş. Anasını siktiğimin evladı patlama nedir bilmez ki. Çarpan nedir bilmez ki amına koyduğumun çocuğu. Dede, anasını siktiğim dedesi. Artık boş geçme ya. Bir de her ekranı scatter'den gönderme. Göndereceksen minimum 4 tane göndermen lazım. Bir işi yapıyorsan adam akıllı yap. Anasını siktiğim. Baksana numunelik her ekranda var.
Dede. Sövmek istemiyorum sana ama artık boş geçme ya. Harbiden boş geçmemene ihtiyacım var şu an. Kum saati. Mor gönder, yeşil gönder. Belki iki tane daha scatter gelebilir. Ver. Niye vermiyorsun? Amına koyduğum. Hani versen ölür müsün? Fallik. Kaynanası fallik. Çarpan. Bak mor gelebilir. Morlar sınırda kaldı. Yok ya, gerçekten hiç iç açıcı değil ama ben biraz daha zorlayacağım. Belki şansa, bala, kadere bir bonus şekli yapabilir ya da en kötü 3-4 patlamanın ardından güzel bir çarpan atsa bile işimizi görebilir. Mavi kupa. Çarpan! Dede çarpan ver hadi, gözünü seveyim bak. Gerçekten şaka yapmıyor herhalde. Bu kadar kötü olamaz. Çok ciddi şekilde sikebilir. Elinde vazelinle geziyor ipne ya. Vallahi bak. Kimi denk getirirse sikiyor bu aralar. Çok ciddiyim. Oğlum yap artık bir şeyler amına koyayım bu ya. 35 binden bonusa girdik. Güzel de ödemeler hak ettik dedeciğim, boş geçmiyorsun. Güzel ödemeleri, güzel çarpanları esirgememen lazım. Gönder çarpan at. Hadi bomboş geçiyorsun bak, hadi boş geçmemen lazım lan senin. Bak güzel, başka ne gelir? Bir tık daha devam et. Aferin. Yüksek çarpan at. Olur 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 olur, sıkıntı yok. 1225 katan 7 çarpanla da şurada tertemiz 8500 aldık ama devamının çok güzel bir şekilde gelmesi lazım. Çok güzel bir şekilde göndermesi gerekiyor ekranlara. Bundan bahsediyorum. Boş geçmemen lazım ya. Mor. Kupa. Dede çarpan. Yüksek ver. Amına koyayım yetmez. Sarı ver, kum saati ver. Amına kodum çocuğu ya. Anasını siktiğimin evladı ya. Bir tık daha devam et. O kadar güzel olacak ki.
Ekstra bir şeyler yapmam lazım dedem. Bak çok bekledik. Ekstraları yapman gerekiyor. Maviler güzel. Çarpanımız da geldi. Kupa ver. Amına koyayım, mükemmelsin lan. Başkana atarsın. Nice amına koyayım, bu kadar. 1452 katına 18 çarpanla da şuradan harbiden kılçıksız 26 bin lira aldık. Son 4 spinimiz var. Güzel bir ekran daha neden olmasın. Mor. Sarı, yeşil, mükemmelsin sen ya. Sarı da ver. Aferin amına koyayım. Kupa gelir mi? Ananı sikeyim. Kupa bir gelse o kadar güzel olacak ki. Ama sıkıntı yok. Buradan da güzel aldık. 18.800 parçalı bulutlu alıyoruz. Parça parça alıyoruz. Önemli değil. Önemli olan almak abi. Şu anda neden önemli olan almak. Tamam çarpan. Kupalarla çarpan ama. Kupalar niye gelmiyor? Anasını siktiğim kupası niye gelmiyor? Devam abi. Şimdi düşüp bir 60 binin altına düşmeden bir 18 binden yapıştıracağım. Dedem de aynı şekilde beni üzmeyecek. Aynı ödemeleri esirgemeyecek. Ardından kaçacağız ya. 18 binin üstünü öde. Kaçalım. 5 çarpanla başladık. Gayet güzel. Bakalım devamında neler olacak. Çarpan. Ya da çarpan ver. Hiç bekleme anasını siktiğim. Niye göndermiyorsun çarpan? Orada ne güzel patlatmışsın. Sarı. Sarı ver. Kum saati ver. Ama bu sembollerle hiçbir şey olmaz. Bunları patlatırsan gerçekten hiçbir şey olmaz. Şöyle taç falan da göremedik bugün anasını sikeyim. Eskaz abi gelse mükemmel olmaz mı? Bence olur. Dede boş geçme ama bak hiçbir şey ödemedin. Taç ananı sikeyim taç. Amına koydum, devam et şuraya. Kırmızı, sarı. Yeter artık dede. Dede artık yeter anasını satayım ya. Yani yüzükleri, kırmızıları, ne bileyim sarıları. Ne anlıyorsun? Tek patlama yapıp bıraktım bak. Son spinle ver. Ananın amını ver ya. Amına koyduğumun evladı. İlla hırs yaptıracak değil mi? Var mı yapacağım? Ananı... Anladın sen. Devamını getirmeyeceğim. Mavi, yeşil. Bir gelse var ya kupalar da geliyordu. Sarı gönder. Tamam çarpan.
Nice amına koyayım, mükemmelsin lan. Kırmızı da ver. Aferin amına koyayım. Kupa. Ananı sikeyim, olur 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 olur, sıkıntı yok. 1627 katına. 9 çarpanla da kılçıksız. 14.600 lira. Tekrardan bir satın alım yapacağım. Bir 20 binden vuracağım abi bu sefer ya. 16 bin değil de 20 binden yapıştıralım. Az önce 18'den vurduk, vermedi. Demek ki daha da düşmenin anlamı yok. O yüzden bir 20'den yapıştırdım. Üzme. Üzme bu sefer hadi. Lan sikeyim. Hadi çarpan at. Dede çarpan. Amına koyayım çarpan. Yüksek. Olur. Olur olur bak güzel başladık. 8 çarpanla başladık. Gayet güzel. Buradan da 8 çarpan geldi. Abi 11 spinimiz var ya. Eşek değilsen vermen lazım ya. Harbiden eşek değilsen güzel ödemeleri esirgememen gerekiyor. Hadi oğlum. Mavi, kırmızı, çarpan. Ya şu taçları bir al artık, anasını siktiğim. Niye patlatmıyorsun? Sarı ver. Aferin amına koyayım. Kırmızı şimdi. Güzel oğlum benim. Başka ne atarsın? Nice. Olur, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buradan da güzel. 8600. Abi son 5 spin. Ekstra bir ekran. Ekstra güzel bir çarpana ihtiyacım var. İkisini aynı anda yapabilirsen 10 numara 5 yıldız olur. Hadi son 2. Dede son. Ananı sikeyim yüzük. Amına koyduğum yüzüğü. Anasını siktiğimin yüzüğü. Karının parmağından mı çıkartıyorsun yüzüğü? Piçin evladı. Devam etmeyeceğim ya. Bakiye de bir yansısın. Devam etmeyeceğim abi. Bir spin atalım. Amına koyayım internet gibi, tamam mı? Daha da devam etmeyelim bence, gerek yok. Geldik, aldık, kaçalım. Daha fazla zorlamanın gerçekten hiçbir anlamı yok. Abi kaptırmayalım dedeye ya. Gerçekten devam edip de dedeye para kaptırmak istemiyorum. Bugün yeni sitedeydik. Yeni sitede şansımızı denedik. Yeni açılmış bir site. Yeni siteler her zaman güzel ödemeler verebilir. Sizler de şansınızı deneyebilirsiniz. Üye olan herkese 150 TL artı 200 free spin veriyor bildiğim kadarıyla. Açıklamasını vesaire linkini aşağı yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Sizler de gidip gönül rahatlığıyla güvenilir bir şekilde oynayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ekstradan bu videoya özel 3 kişiye yine cep harçlığı şeklinde yapacağım. Bir önceki videonun kazananlarını yorumlar kısmında bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.